Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz. İşte bu oyunda yeni başlıyorum değil. Daha önce de oynamıştım. Evet, başlıyorum. Ya bana göre sanki görüntü şeyi bozuk. Olsun ya. Siz görün ki sevin ki yeter. Evet. Görüntüye bakıyoruz. <coughs> Evet. Pardon arkadaşlar, ben de hastayım. Evet, hemen görevlerine gidelim.
At least it was before I fucked everything up.
Evet, hemen iniyoruz. Bir Smoke'un görevi. Nefret ediyorum bu adamdan ya. Arkamıza bir tane ibne takılacak şimdi. Hadi ya. Nasıl hızlı gidiyorduk onu da unuttum. Cüc. Big Smoke abimizin. Ben de burada hızlı şey... Heh, böyle. O kadar da abanmak istemiyorum. Boş olur, bir bok olur. Ay, kaç kere bu görevi yaptım ya. Doğru mu gidiyorum lan? Ben bunu koy. Yetişiyorum.
Hadi lan. Geliyor şimdi o çocuk. Ha, bir bok yapamaz. Oley be, hiçbir canım azalmadı. Evet arkadaşlar, hile yapmamaya çalışacağım. Adam öldürürken falan silah hilesi.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
Evet arkadaşlar, böyle bitiyor. Hemen eve giriyorum. Şu köşesi şöyle koyalım. Bir boka yaradığı yok. Evet. Hemen. Evet, bakıyoruz hemen. Şimdi burada birisini hatırlayacak. Hikayesini bilmiyorum. Tamam, geri çıkalım. Aa, o orası değilmiş, pardon. Evet, hemen. Şimdi tıraş olmaya gidiyoruz arkadaşlar. Burada şunu fark ettim. Benim sesim videolarıma baktığımda bebek gibi geliyor. Beni bebek gibi düşünmeyin. Mikrofonumda bir ses algılama sorunu var. Evet, hemen binelim. Araba niye bu kadar ince lan? Valla GTA'da bir bozukluk var gibi. Ama bu GTA yani. GTA orijinal. Evet, orijinal. Tam da orijinal gibi değil ama dosyaları orijinal. Hemen arabası park edelim. Tabii ki hemen şöyle park et de millet yolda basbangır şey çalmasın, korna çalmasın. Al işte ya şerefsiz. Selamun aleyküm abim. Abi ne istiyorum ben? Ay ben afro istiyorum. Şöyle bir afro yaptır bana. Eyvallah abi. İşte. Olur. Evet, 100 dolarım kalıyor. Tamam, siktir. Görüyorsunuz arkadaki afro saçları. Tabi gören görüyordur. Şimdi o ibne pizzacının oraya gideceğiz. Burada niye konuşmuyorlar ki? He, pardon. Ben Windows sesi kapattım. Windows ses sistemini. Evet.
Almancam olmadığı için bilmiyorum. Abi selamlar. Olur, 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 eyvallah. Tamam. O kadar da ayı değiliz. Lan ben bineceğim ilk önce. Neye bak ya. Genelde ben ona var ya bir kere sinirimden bozuk kazanmıştım. Yanlış gitmiyorumdur inşallah. Yanlış gidiyorum. Gitmiyorum. Böyle oynayalım. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bunda drift şovlarım olacak. Bazı videolarımda şöyle arka plan müziğinde gösteri gibi olacak. Evet, arabamızı park edelim. Bunu handling ayarlarından, drift ayarlarından yapabiliyorsunuz.
Later, homie.
Onun için gerekli ayarları bulmak zorundasınız. Evet. Evet, hemen şunu da yapayım. Ha, en sıkıcı bölüme geldik. Bunu çabucak yapacağım. Zaten bu görevi yaptıktan sonra şey yapacağım ya da bir tane daha görev yapayım, neyse. Sonra birazcık uzun olsun. Zaten Fraps'ta Fraps'ız fonksiyonunu kullanıyorum. İşte arkadaşlar Fraps kullanıyorum. Ağzımdaki baklayı çıkardım. Bazıları söylemez. Herkes bak şey yapıyor. Kullanıyor. Fraps çünkü iyi oyunlarda hiç laksız, hatta sağ üst köşede herkesin dikkatini çeker. Fraps. İşte öyle bir şey vardı. Şu anda FPS'm iyi. Ben bilmiyordum. Şimdi hemen yapalım. Yap lan. Tamam. Hemen şimdi nerede?
Ben oradan kaçmalıyım hemen. Evet, arabamıza binelim. Hemen şuradan bir sağ dönüş. Pardon. Ne ses çıkıyor ya böyle mal mal. Ben güzel araba kullanmaya çalışacağım. Hadi. Hadi. Hemen bitirelim. La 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 la. Heh, şu iki şerefsizi öldüreceğim ilk önce. Al işte ancak kurtuluruz. Al işte ya aman. Şurayı kullanmayacağım demiştim. Zaten görev bitince şey oluyor. Onu biliyorum ya da hemen arabayı boyatıcıya götürürüm. Arabayı hemen boyatıcıya götüreyim. Boyatıcıya götüreceğim. Bu görevi düzgün şekilde bitirmek istiyorum. Ya iki şeyden ne olur ya? 2 liradan ya. 2 liraya git okul kantininden bir tost alırsın ya. Ya.
Hadi 5 lira eksik olsun. Hadi neyse canım. Ya yine kötü lan. İşte ya. Kapı da biraz daha sonra patlar. Ve basabildiğin kadar patlayacak valla. Hadi. Tamam. <laughs> Bu da bir oyun bug'ı ve fail'ıdır. Evet, bir tane daha görev var. Onu da yapayım. Sonra videoyu sonlandıracağım.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Lülülülü gidiyor. Hadi lan. Hoppala. Nerede? <laughs> Onda şeyine şeyine vuruyoruz. Burada beynini sıkacaklar. Hatırladığıma göre. Hadi sık lan şunun beynine. Yok. Şimdi şey diyoruz. Gel lan. Zaten hayvan kadar hızlı sürüyorlar. Gidiyor. Hadi gidelim.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Şunu ben öldüreyim. Lan karı sikiyor ona. Ben şimdi seni sikeceğim. Tamam. Evet, aldım şu sopayı. Şimdi şu. Başka var mı eleman? Hı. Tamam, gidelim. Evet. Abi otostop. Hı. Hemen şuna binelim. Tamam, gidiyoruz. Tamam, bunu da buna da şey yaptık.
Later, homie.
Evet, tamam. Ve şu arabayı park edelim. Güzelmiş. Bir park edip. Evet arkadaşlar. Bugünlük bir dakika, şuna da bakayım. Tam da kapatacaktım. Şu anda hiç umurumda değil. Şunu da şey yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi bayramlar.